Görmek istiyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tatlının adı Al Beni Yukarı, bu çekti bizi aşağı.
Tamam, kağıdı yukarı alıyorsunuz, aşağı akıyor.
Evet, öyle bir menü yaptın ki çekti bizi aşağıya.
Onun olayı orada zaten.
Nasıl doyalım şimdi biz? Tadına da bakacağız.
Tatlı zaten doymalık değil, kan şekerini <laughs> dengelemelik.
Bizim orada bir söz var. Allah'ım at bana kukarı, çek beni yukarı yani. Bu nasıl bir
Tatlı
Ben de
tatlı?
doymalık değil.
sizi çektim işte yukarı.
Bir de şey var.
Çekemedim işte. Saldın bizi aşağıya.
Çektim.
Minareden at beni, in aşağı tut beni. Yavaş yavaş tatlı yorumlarına Asiye ile başlayalım. Hadi bakalım Asiye. Kulağın burada olsun Sezer.
Biraz tatlı hani tadı olarak güzel geliyor ama kıvam olarak biraz cıvık kalmış.
Tabii. Bardağımızı rica etsem.
Kıvam olarak cıvık kalmış.
Evet, cıvık kalmış. Bir de keki biraz fazla pişmiş gibi. O da daha böyle
İçinde kek yok.
Islak. Kedi dili var
Kek
ıslak keki.
sanırım.
değil.
Hayır, içinde
Islak keki.
Kedi.
Kedi dili bisküvi bu
Kedi
kedi dili o, kek
ya.
dili değil mi?
değil. Hayır hayır değil.
Yani tiramisu.
Fazla ıslatmışsın.
Kedi dili. Ama zaten kedi dili yumuşak ve hassas bir şey. Islandığı zaman zaten dağılır, yumuşacık olur.
Tamam, o kıvamıyla beraber biraz daha sanki içerisine çekmiş gibi geliyor ve çok yoğun bir tadı aldım.
Şimdi şöyle
Şekeri mi fazla?
Evet.
bir tık daha dolapta beklemesi gerekiyor aslında 4 saat kadar ama bizim burada süremiz az olduğu için içinin kreması yeterince çekemiyor haliyle.
Muhtemelen.
Aslında daha diri duruyor bunlar.
Keşke ona göre tercih yapsaydın.
Ama sonuçta görsel şovu yaptım, tercihimi yaptım, lezzeti güzel.
Görsel şovda yıkıldı zaten. Görsel şova eğer bakacaksan görsel şovda yıkıldı.
Ama onun görsel şovu zaten kaldırırken.
Tamam kaldırdım ama hemen direkt yıkıldı.
Hayır. Tamam, diğerinde de zaten yıkılıyor bir noktadan sonra.
Hayır yıkılmıyor.
Kremasının
Şu an
Sadece çikolatası
o kadar dağılmaması lazım.
Senin bina
aşağıya iniyor.
Donmalıydı.
tamamen çöktü.
biraz erken yıkılmış
Çöktü.
Evet.
olabilir dediğimden dolayı
Zaman yüzünden donmalıydı
Ama
biraz daha
kreması.
şimdi bunu hesap etmen
donması lazımdı.
Evet.
lazımdı.
Yanlış bir seçim.
Böyle bir sunum yapacaksan ona göre bunların hepsini hesap etmen.
Çok riskli.
Riskli olduğu için sen keşke...
Risk almak istedim.
Ya onun için teşekkür ederiz. Ama belki de biraz geç mi yaptın bu
Emek isteyen bir şey olsun istedim.
Evet,
tatlıyı?
Kremasını ilk başta çırptım. Nohutumu masamı kurdum. Kremasını çırptım.
Tamam.
Süre bitene kadar bekledi.
Peki birleşmesini ne zaman yaptın?
En son.
Ah, hata orada.
En sonunda birleştirdim. Dolaba attım zaten.
Olmaz. Önce tatlıyı bitirecektin, hiçbir şeye girişme. Ne
Böyle bir
evet.
yapacak biliyor musun?
tatlı.
Düdüklüye at sen bakliyatlarını, onlar haşlanırken sen hemen buna girişecektin. Birleştirecektin ki tutsun. 2 saatte tutardı. Hatta bir de tatlıya kadar bekliyoruz. Neredeyse 4-4,5 saat bu alırdı şekli.
Evet.
Sen çünkü yanlış yapmışsın, sona bırakmışsın birleşmesini. Tutmaz ki. Nasıl öyle bir hayale kapıldın anlayamadım.
Ama krema zaten hani içine çekiyor ya o sürede.
Ya bırak, olmaz.
Donuyor.
Teknik hata yapmışsın zaten. Süleyman?
Ben de tatlısını beğenemedim. Teknik hata var. Özleşmemiş tatlı. Ha, tadı tuzu yenmeyecek mi değil, yenir.
Tuzu mu?
Tuz mu?
Yani tadı güzel.
<laughs> Tatlı bu.
Hayır, tadı tuzu derken genel olarak konuşuyorum.
Ha. Şu sosun ne olduğunu bilen var mı aranızda?
Beğenemedim tatlıyı.
O rengi neyden almış bir tahmini olan var mı?
Mascarpone
Yani çökmüş diyorsunuz falan ama Hani soslarını, kremasını içine ne giriyor, ne yapılıyor, nasıl yapılıyor?
Mascarpone tabii ki kullanmış.
Ben bunun için bu kadar uğraştım.
Evet, Nazmiye'nin tahmini var galiba.
Evet, krema yapıldıktan sonra, özel bir krema yapıldıktan sonra içerisine labne eklenip yapılan, evet, iki türlü
Mascarpone. Labne değil. Orijinali mascarpone.
Labneyle olmuyor.
orijinalinde mascarpone.
O orijinalini yapmış. Kekten de yapıyorlar. Kek değil. Kedi dilinden yapılır, mascarpone kullanır.
Kek değildir. Un girmez yani. Un ve un gibi şeyler girmez.
Tamam. Sence bu sosta ne var?
Bu sosta farklı bir hardal, hardal
Hardal mı?
Hardal mı?
Tatlıda.
pardon.
MasterChef'te değiliz, burada yemekteyiz de lütfen.
Pardon, hani ben gerçekten çok şekerli buldum.
Tuzludan tatlı yapacak değilim.
Karıştırdım şeyleri ama tahmin edemedim.
Neyle hardalı karıştırdın? Hardal yerine ne olabilir?
Yani
Ve hardal olmadığı kesin de.
Yani boş yorum yaptığını şimdi tekrardan <laughs> çok güzel.
Dijon hardalı bu rengi verir, sarı.
Evet.
Evet, beğenmedin.
Yumurtayla.
ben
Yumurtayla çıktı falan.
Ama tat yok yani.
yani beğenemedim çünkü bu şekilde dağılmaması gerekiyor.
Sizin tatlınızın da içi hiç şerbet çekmemişti.
Nasıl çekmemişti? Benim şerbetim yedekte bile tenceremde vardı.
Hiç şerbet, altı hamurdu. Şerbetiniz güzeldi. Ben o gün de söyledim. Şerbetin tadı, kıvamı okeydi ama zaten tiramisu tatlı olan bir şey.
Bu da çok tatlı. Bu da çok tatlı olmuş. Biz tiramisu ilk defa yemiyoruz yani.
İçine şeker koymuyorum ben. Pudra şekeriyle yapılıyor tiramisu'nun iç kreması.
Evet ama olmamış Sezer Bey.
Üzerine yapılan sizin tahmin edemediğiniz sabayon sosu şekerle yapılıyor. O şekeri 8 tane yumurtaya karıştırıyorsunuz önce. Homojen bir karışım elde ediyorsunuz. Ocakta kaynayan tencerenin üzerine koyup o yumurta köpürüp beyazlaşana kadar pişiriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hani sizin...
Yapımını bugün izledim. Şu an anlatınca hatırladım.
Ama bir söyleyemediniz yani.
Yumurta ekleniyor. Köpürtülmüş yumurtaya ekleniyor.
Yayın ve yapımda emeği geçen...
Komik bir şey mi var? Komik bir şey var mı?
Yani
O zaman dinleme...
Gülmek için senden izin mi alacağım?
Evet, ben konuşurken gülemezsin.
Neden? Siz kimsenin konuşmasına izin vermiyorsunuz.
Gülemezsin kardeşim. Ben burada konuşuyorum Zuhal Hanım'la, sen yandan gülemezsin.
Ben ne dedim?
ben de
Sezer'le konuşuyorduk.
Sen de hitap edemezsin.
Siz gülemezsiniz.
Düzgün konuş. El hareketlerine dikkat et.
Evet, o zaman siz de mimiklerinize gülemezsiniz.
Kavga etmiyoruz. Mahallede değiliz. Yok, benim mimiklerimde bir şey yok.
Yani önce siz kendi başı ya üstü başınıza bakın, ondan sonra gülün.
Gülerim.
Ama gene mi üste başa geldik Nazmiye? Bir saniye, niye güldün?
Aynı cümleleri.
Çünkü hanımefendi yani gülerek, manken gösterisi
çünkü komik yorum yapıyor.
Evet.
yaparak, üst baş koleksiyonlarıyla gelmiş.
Altı dolu olmayan komik
Ama hepimiz güldük. Neden direkt öyle bir şey yaptınız ki?
Neden gülüyorsunuz? Ben sizin yorumunuza gülüyor muyum?
Yaptığınız yoruma güldük. Yaptığınız yoruma güldük.
Belki hardala gülmüş olabilirler mi Nazmiye?
Hardala da güldüm.
Hardal muhabbeti olalı çok oldu.
Hala gülmem devam ediyor.
Evet.
Hardalın üstünden, ooo köpürü altından Züleyha niye güldün?
Hala gülmen devam edebilir.
Kurduğu cümleler çok devrik ve bana komik geliyor.
Devrik.
Konuşmak için konuşuyor. Biraz önce dedi ki köfte orta olmalıydı dedi. Sonra ben her şeyi pişmiş severim dedi. Yani şimdi bunu hani izlediğinde de
Orta olmalıydı demedim ben.
yorum yapmak için yapıyor.
kendini izlediğinde de
Ha şu an niye güldün? Köfteyi çoktan geçtik.
Bahane.
ay biraz önce de işte yine aynı şeyi yaptı,
Hardala mı?
Anca idrak
evet.
Hardala gül.
etmiştir Züleyha Hanım.
Hayır bakın dinlemiyor.
Bak köfteye gülüyormuş hala.
Zuhal Hanım örnek verdim, dinlemiyor.
Siz hala köfteye gülüyorsunuz.
Lütfen biraz dinleyin.
Tatlıdayız Züleyha Hanım.
Ne olur biraz dinleyin ya.
Çok komiksiniz.
Ne olur.
Sen çok daha komiksin canım.
Lütfen.
Peki.
Benim şekerimi tavan ettirme bana.
Beni ilgilendirmiyor sizin şekeriniz.
Yani şekerim gözde
Terbiyesizlik yapmayın.
Ha.
sinir gelirse gözlerime o zaman bilmem ne olur.
Terbiyesizlik ne olur? Ne olur mesela?
Bilmem ne
Bilmiyorum ne olur.
Mesela ne olur?
olur ama olmasın bir şey.
<laughs> Çok komik.
Evet Züleyha.
Tatlı yorum yapabilir
Nasıl buldun?
Çok komik.
miyim?
Evet, tatlı yorumunu alayım.
Bence sen de çok komik.
Susar mı acaba?
Nazmiye.
Evet, kreması donsa daha güzel olurdu.
Kedi dili zaten olması gerektiği gibi o ıslanır zaten, yumuşak. Tadı da güzel ama sadece zamanı ayarlayamamış.
Tadı güzel. Kremanın hepsinin tadı güzel. Kedi dili dengeli kullanmışsın her şeyi.
Dağıldı.
Onda hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Sadece formu maalesef. O da <clears throat>
Evet.
Evet,
zamanlama hatası yapmışsın.
Zamanı ayarlayamamış sadece.
zamanlama hatası.
Çok fazla dağıldı.
Peki ama eline sağlık diyelim ve artık bugün için puanlara geçelim yani.
Afiyet olsun.